Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün sizlere zümrüt yeşili tülbentimin tığlamasını göstereceğim. Yemeni yazmadan almıştım tülbentimi. Gayet güzel tığlanıyor. Hani kuşkusu olanlar varsa bu videoyu izleyebilirler. Deliklenmeyi oluyor mu olmuyor mu diye. Bakın şu şekilde göstereyim. Zümrüt yeşili ama renk tonu farklı çıkabiliyor video çekerken falan. Ben iki zincir kullanıyorum. E, ipimin numarasını soran arkadaşlar olursa şu şekilde göstereyim. Renk yüz otuz yedi. Şöyle altın başaktı. Kamera açısını ayarlarsam bu şekilde iki zincir çekip de yapacağım ben. Şöyle göstereyim. Ee, iyi kenarı, e, iyi tarafı ben kendim tarafımda tutuyorum. Kötü tarafını e, bu tarafa, yani şu e, yazının olduğu yere kıvırıyorum ben. Bu şekilde dışa doğru kıvırıyorum yani. İki tane zincir çekiyorum tığlarken. Bakın. Video çekerken gayet gerçekten çok zor oluyor. Bakın. Ee, oya modelleri atarsanız videosunu çekiyorum hanımlar. Bilginiz olsun. Oya nokta dünyası yetmiş dört sayfamı D M'den mesaj atarsanız videosunu çekerim. Bu tülbentime ne oya göstereceğim, bir, de, bir dahaki videomda göstereceğim. Hangi oyayı çek, çek, yapacağım diye. Video attığımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz hanımlar. O zaman size bildirim geliyor. Şu şekilde bakın. İki zincirle yapıyorum. Yakın çekim olduğu için gerçekten çok büyük gözüküyor ama şöyle göstereyim. Beğenilen bir e, model yapacağım buna. Gerçekten çok güzel olacak. Ben çok beğeniyorum bu modeli. Hele zümrüt yeşilini çok beğeniyorum.
Bir de tüyo vereyim size hanımlar. Bunu tığlarken şunu birazcık gergin tutup da şöyle tutarsanız bu şekilde de kolay oluyor. Bir zincir çekmiştim zaten de. Bazen insan gerçekten unutabiliyor çektiği ip sayısını. Şöyle kıvıralım. Şöyle. Tığımda bir anormallik var ama anlayamadım. Ya bükülme oldu. Bir şey oldu yani. İpi çitiştiriyor sürekli. Çirpişiyor böyle ip. Bu şekilde tığlıyorum. Bakın deliklenme olmuyor. Şu şekilde de göstereyim. Bakın şu şurada. Fazla deliklenme yok. Ben yani gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Hani buna başka modellerde mesela istediğiniz bu oya modeli olur. Bana D M'den atın. Ben yardımcı oluyorum. Hani video çekmek konusunda. Video çekerim, anlatırım yani. Hani sorusu olan varsa da sorabilir. Hiç sıkıntı değil. Bir dahaki videomda bunun üzerine hangi oya yapacağım onu göstereceğim hanımlar. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.